Evet, iman eden ve iman kaynaklı bir hayat yaşayan müminler, onlara adın cennetleri vardır diyor Rabbimiz. Adın cenneti içinden dışı, dışından içi görünen, şeffaf odaları olan, nimetleri sonsuz olan, yok yok olan cennetlerdir. İşte yarışanlar bunun için yarışsınlar. Plan program yapanlar bunun için plan program yapsınlar. Sevgili Peygamberimizin bir hadisinden öğreniyoruz ki Allah'tan az şey istenmez. Allah'ın Resulü buyururlar ki Allah'tan isteyeceğiniz zaman adın ve Firdevs'i isteyin. Allah'tan az şey istenmez ki, Allah'tan çok şey istenir. O zaman ya birilerinin şefaatiyle inşallah cennete gideriz. Ya da efendim işte cennette şöyle ashab-ı kehfin köpeğinin kulübesi kadar daracık bir yer olsa bize yeter. Bu Allah'a karşı yapılabilecek bir iftiradır, bir ayıptır. Allah'tan az şey istenmez ki ya. Birilerinin şefaatiyle cennete gitmek yerine, pespaye bir imanın ve amelin sahibi olmak yerine direkt cennete gitmek dururken ya da birilerine de şefaat ederek cennete gitmek dururken neden aza razı olalım? Dünya ve dünyalıklar konusunda hiçbirimiz azla iktifa etmiyoruz değil mi? Allah için bir düşünün. 10 yıl önceki ekonomik gücünüze göre bugün ne kadar çoğaldınız değil mi? Peki dünya ve dünyalıklar konusunda aza razı olmayan, azla iktifa etmeyen sizler cennet konusunda niye azla iktifa edelim? Yani direkt cennete gitmek dururken ya da birilerine de şefaat ederek cennete gitmek, onun için güzel güzel ameller işlemek, imanımızı güçlendirmek dururken, yani birilerinin şefaatiyle cennete gitme zilletine katlanmanın ne anlamı var? Kimi Müslümanlara ben diyorum ki günlük şu kadar hadis okuyun, günlük şu kadar ayet okuyun diye yük yükleyince vallahi olmaz hocam, beceremeyiz, yapamayız diyor. Ya dünya ve dünyalıklar konusunda bu kadar yeter diyen var mı içimizde? Niye cennet konusunda azdan yanayız? Bu mantığı değiştirmek zorundayız. Bakın sevgili Peygamberimizin hadisini bir daha söyleyeyim. Allah'tan isteyeceğiniz zaman adın ve Firdevs cennetlerini isteyin. Çünkü Allah'tan az şey istenmeyecek. Adın cennetiyle alakalı Hazreti Ömer Efendimizin bir hatırası var. Kısaca onu arz edeyim. Ömer Efendimiz halife hayatının son günlerini yaşıyor, yaşlanmış. Bir gün hutbeye çıkıyor, cemaate bir hutbe okuyor. Medine Mescidinde, Peygamber Mescidinde. Hutbesinde adın cennetinden bahsediyor.
Diyor ki Allah o adın cennetini birinci olarak peygamberleri için hazırladı deyince uzakta gök kubbenin altında yatan peygamberimizin mezarını selamlıyor. Heni'en leke ya Resulallah. Kutlu, mutlu, mübarek olsun ey Allah'ın Resulü. Allah o adın cennetini birinci olarak senin için hazırladı, mübarek olsun diye tebrik ediyor. Sonra diyor ki ve e'addehallahu lis-sıddıkîn. Bir de Allah o adın cennetini sıddıklar için hazırladı deyince yine peygamberimizin yanı başında yatan Ebu Bekir Efendimizin mezarını selamlıyor. Onlar çoktan vefat etmişler. Heni'en leke ya Ebu Bekir. Kutlu, mutlu, mübarek olsun ey Ebu Bekir. Allah bir de o adın cennetini senin için hazırladı, mübarek olsun diye onun mezarını selamlıyor hutbeden. Üçüncü olarak diyor ki ve e'addehallahu lişşüheda. Bir de Allah o adın cennetini şehitler için hazırlamıştır dedikten sonra üç defa elini göksüne vuruyor. Enna leke şehadete ya Ömer, enna leke şehadete ya Ömer. Sen kim? Şehitlik kim ey Ömer? Sen nerede? Şehitlik nerede? Hayıflanıyor, ağlıyor. Peygamber olamamıştı, o Allah'ın Resulüydü. Sıddık da olamamıştı, o da Ebu Bekir'di. O adın cennetine gitmek için bir tek şansı kalmıştı, o da şehit olmak. Bütün savaşlara iştirak etmiş, hep Allah'tan şehadet dilemiş ama yaşlanmış o güne kadar şehadet de kendisine nasip olmamıştı. Üzüldü, ağladı, kendinden geçercesine ağladı. Sonra toparladı, dedi ki ey Ömer üzülme. Dün develerle güreşen adi bir insandın, Allah seni mümin yaptı. Seni koskoca bir İslam devletinin başına halife yaptı. Üzülme, bu kadar büyük nimetleri sana lütfeden Rabbim şehadeti de belki lütfeder dedi, toparladı kendisini ve hutbeden indi. Öbür hutbeye çıkamadı, bir hafta geçmedi. Namaz kılarken Mughire'nin kafir kölesi Lülü tarafından sırtına zehirli bir hançer saplanınca "Füstü billah" dedi. Ağzından ilk çıkan söz bu. Füstü billah. Başardım elhamdülillah. Allah Allah. Bizden birinin sırtına bir bıçak saplansa ya da kurşun yarası alsa aman yandım, anam yandım deriz değil mi? Ama bakın Ömer Efendimiz diyor ki başardım elhamdülillah. Adın cennetine gitmenin bir tek yolu kalmıştı, o da şehitlik. Neredeyse hayatımın son günlerinde ümidi kesmeye başlamıştım. Allah onu da bana lütfetti, başardım elhamdülillah diyordu. Siz de istiyor musunuz adın cennetine gitmeyi? Siz de Ömer Efendimizin yolunda olun. Siz de Allah için bir hayat yaşayın. Hayatınızı o hayatın sahibi olan Allah'a satıverin. Gençliğinizi tohum gibi yere ekiverin. Bakiyi elde etmek üzere, cenneti kazanmak üzere, Allah'ın rızasını elde etmek üzere böyle ciddi bir çabanın, ciddi bir gayretin içinde olun.